Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle birlikte Sonoyuncuda The Brige oynuyoruz. Yanımda Batuhan var. Hoş geldin Batuhan. İlkten geçseydin çok iyi olurdu.
A
Geçti bir tanesi. Ah Allah, vurdu beni Allah. Ya canım kalmadı, geçemedim. Geçersin hadi Batuhan. Helal. İlk gol Batuhan'dan. Ellerine sağlık kanka.
Abi.
Arkadaşlar kanalıma abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Ve videolara like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum dostlar. İnşallah büyük bir aile olacağız sizlerle birlikte.
Seviyoruz. İnşallah.
Batuhan, bunu da aldım ve girdim. İkinci gol benden.
Helal.
Çok iyi gidiyoruz aga. Aga ama içinden geçmeseydin. İşte beni bu blokladı. Hop geçtim. İkinci geçiş. Hop bu da geçtim.
Ah, tuttum.
Arkadaşlar Discord sunucuma gelmek isteyen videonun açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz.
Vay.
Instagram adreslerimiz de şurada, Batuhan iki sol tarafta olur büyük bir ihtimalle. Benimki de sağ tarafta arkadaşlar. Batuhan bu arada bana sal geçmeyi yine. Onları da takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz.
Oy.
Aga çıktı adam.
Bak benimki burada. Salih'inki orada.
<laughs> Hadi buna da bir güzel bir şekilde girmeyi de yapalım. Nereye gidiyorsun Demir Baba? Gireyim mi? Bak şimdi adam mı vurdurtacağım? Çık kanka. Çık bir kanka içinden. Ucu, ucundayken beni vursun. Tabii ki de şaka yapmıştım. Evet arkadaşlar, ikinci partta <laughs> görüşürüz.
Kör oldum.
İkinci parttan devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi geçelim Batuhan. Hemen girelim aga. Hop sen bir git bakayım. Batuhan girersin aga.
Attı beni ya ama ya haksızlık.
Aga bu adam iyi, bunlar iyi oynuyor bu arada. Biraz sıkıntı çekebiliriz.
Hop. Hop ben geçtim.
Ha, aslında çok iyi oynamıyorlar.
Hop. Hayır abi. Yapma bunu. Yapma bunu. Çok kötü oldu orada geçememem. Abi şaka gibi. Blok koymadı oyun.
A!
Hop.
Düştüm. A, geliyor.
Gelemez kanka. Yolda beni kolay kolay alamazlar. Bir tanesi tutundu kanka. Geç kanka sen. Geçemedin mi?
Ah be. Öldüm.
Kanka aşağıdan geliyor.
Artık gelemiyor.
Ama çok kötü yaptın ya. Neyse. Bunu aldım. Kanka çocuk şuradan atlayacak. Gir Batu. Gir. Yapma.
A, öldüm lan.
Ben de öldüm. Çok kötü oldu. Hop.
Havada öldüm.
Çocuklar dedim ya orada çok iyi tutuyorlar.
A
Kanka niye hep yemeden dalıyorsun sen?
Yo, yiyor.
Yemesen. Abi bunlar çok gıcık bir oynayış stilleri var ya. Neyse bir şekilde oynayacağız. Bir şekilde geçeceğiz. Tut aga.
Oh.
Abi yok ya. Bu maçı alamayabiliriz. Çok uzatacak bunlar arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle lobide atabiliriz.
Çekişmeli oluyor.
Bilemiyorum hiç. Düştü kanka aslında bir tanesi de. Çocuk doya dolmaz arkadan atlıyor hemen içeriye. Tutmaya çalışıyor adamlar. Kanka çocuklar hata çıksa her seferinde alırlar bu arada.
A, öldüm ya. <unintelligible> Çekişmeli oluyor.
Çok iyi gidiyoruz da. Neye yarıyor yani? Hop. Buna.
PvP'de kötüler.
Evet. Konuşamadım. Bak şimdi direkt arkaya dönecek çocuk.
Aha, girdik girdik.
Öyle bir saçma stilleri var bunların.
Abi ya.
Çok zor abi ya. Neden uzatıyorsunuz? Anlamıyorum ki arkadaşım yani neden uzatıyorsun?
Ama oha! Kanka o
Nasıl? Canım fullken beni nasıl aldın?
Uy! Kanka aşağı düştüm, tamam mı? Yukarı doğru rastgele sıktım. iki saniye sonra şey geldi puan.
Bak abi bizi bekliyorlar şaka gibi ya. Bunlar çok kanser. Allah'ım dur. Dur dur dur.
Gir gir. <chuckles>
Dur dur dur. Taktik var benim bir tane.
Hoppa hadi bakayım. Gel kanka aşağıdan gir.
<chuckles> Aga be.
Ya.
Girdim.
<laughs> Bak nasıl oyaladım ama. <laughs>
He.
Abi daha ilk gol. Oha. Kaç dakika geçti ve daha yeni ilk gol mü geliyor? Abi şaka mısın?
Harbiden he.
Bu nasıl bir gıcık taktik ya?
Kanka yukarı doğru yap.
Kanka az bir şey yapabiliyorum.
Ha yukarıdan gir. Gir gir. Tuttum.
Giremiyorum, giremiyorum, giremiyorum. Kırdım buraları yanlışlıkla. Hop geçtim kanka, gir üstte.
Aha. Kanka. Bekle aşağıdan dalıyorum.
Hop ben de girerim kanka.
Helal. Tamam artık yolumuz var oraya.
İki, ikinci gol de benden. Üstü kırıyorlar aga ama işte sıkıntımız o. Kırmasalar iyi olacak. Bir tanesi aşağıdan geliyor. Ona bakar o kanka.
Tamam girene kadar biz gireriz.
Klasik bir şekilde giriş atacağım. Ama nasıl ya? Hop.
Oha kanka.
Hop. Kanka adam girdi. Şaka gibi.
Ay kanka okla, okla vurdum bir canı kaldı.
Şanslı. Çocuk çok şanslı. Hop. Aga adamlar artık atağa kalkmaya başladı. Geçmemiz lazım şu an Batuhan, hadi. Sen veya ben. Abi çocuk çok iyi tuttu.
Girdik.
Üçüncü gol de Batuhan'dan geliyor. Abi blok bug'ı. Hop. Buna çok iyi bir rekt. Abi. Yemezler kankam onu.
Abi ne uzun, uzun sürdü be.
Çok kanserle oynuyorlar aga. Çok kanser oynuyorlar. Uzun sürmesinin nedeni bu. Sadece ok atıp base coverlıyorlar. Başka hiçbir şey yaptıkları yok abi. Oynayamıyorsunuz abi işte. Niye?
Ah be.
Ne yapıyorsun abi? Yolları kırınca nereye geçiyor? Çok merak ediyorum.
Harbiden bunların amacı ne?
iki ve bir bile alamıyorlar. Delireceğim abi.
Kanka bu uçmadı. Okla vurdum.
Abi şaka mı bu? <laughs>
O ok böyle vurulur kardeş.
Kanka yalnız adam ölmüyor ama. <laughs>
Aynen.
Abi. Yeter ama ya.
Bu kadar kanser oynamanındaki neden ne kardeşim? Bana bir açıklar mısın? Helal. Dördüncü gol.
Tabii.
Son gol. Adamlar iyi takımlaşıyor ama ya. Of, ne kadar güzel ok attın lan.
Aynen adamlar iyi
Abi bu çocuğun amacı ne? Y G P.
Ah be girmiştim.
Abi aşağı geleceksen gel. Batuhan gir. Şu an tam sırası. Gir.
Giremedim sen de.
Kanka buna çok değişik vuruyor bir de ya. Abi. Abi bu üstteki çok değişik vuruyor. Gir. Evet arkadaşlar, üçüncü partta görüşmek dileğiyle.
G G.
Son partla karşınızdayız arkadaşlar. <laughs> Devam edelim Batuhan hadi.
Devam.
Geçeyim kanka ben bir önden. Kanka bunlar oynayamıyor bir şey değil mi? Yalnız çocuk makroyu bayağı bir bastı.
Aynen.
Bayağı bir bastı ve geçecek. Çok basıyor makroyu. Geç Batuhan. İzin vermedim. Gir.
A, girmiştim.
Can sağlığı.
Amuda kaldım.
İlk golü onlar attı. Hala şansımız var. Hala var.
İyi makro var.
Bu çocukta çok sağlam makro var. Onda varsa abi bende de var bu arada. Hiç kusuruma bakmayın arkadaşlar. Açmak zorundayız. Gir Batuhan. Tuttum o kadar.
Aynen giremiyorum.
Kanka o kadar tuttum ama.
İki, iki kişiler bana da vuruyorlar.
Hop. Eyvallah boost için dostum. Niye vurdun şimdi o adama sen?
A, girdim. Uh.
Vurdum ben öldüm ama.
<chuckles> Aynen. Bir şey olmaz.
He olmaz Batuhan aynen. Ya sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Sadece geçmeye oynuyor. Adam geçti anasını ya.
Ya geçti.
Çok sinir oluyorum böyle oynayanlara. Ya Batuhan.
Ne?
Bloklama. Abi tut şu çocuğu, basıyor blok makrosunu geçip gidiyor ya Rabbim. İki kişiler. Geç Batuhan.
Tut. Tut hayır. Bırak lan. Hayır ya iki can.
Yalnız bu haritada şey de yapamıyoruz. Nereden vuruyorsun oğlum sen o okulan? Hadi.
Salih geç.
Geçtim. İkinci gol benim tarafımdan atıldı arkadaşlar.
Helal.
<laughs> Çok iyiydi be.
Helal olsun.
Ellerine sağlık kanka. Lan kanka lan, lan içinde ne işin var? Adam geçecek. Geçecek. İzin vermeyeceğim. Ya helal lan.
<chuckles>
Çok iyi tuttu. Helal olsun.
Son anda girdim, adam vurdu.
Arkadaşlar Discord sunucumuza gelmek isteyen olursa videonun altın, altındaki açıklama kısmında link var. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada adam geçti bile. Geçti geçti bırak.
Ah be ya. Adamda iyi makro var.
Çok iyi bu arada abi. Bayağı bir sağlam makrosu var bebeğin ya. Abi bir de yol mahvoldu. Abi izin vermem bu sefer öyle geçmenine.
Helal.
Geç kanka sen gerekirse, ben geçemeyeceğim çünkü.
Kanka deniyorum. Yukarıdaki bana vuruyor. Geçemedim.
Can sağlığı. Ben deniyorum. Aha vuramadılar. Tamam geçtim. Dördüncü gol.
Helal. Salih'den geliyor.
Aynen öyle. Çok iyi geçtim ama ya. Kanka bir tanesi aşağıdan geçecek. Tabii kendini... Abi buna vuruş da var galiba. Gel Batuhan. iki ve bir aldım yalnız. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup zil butonunu açmayı unutmayın.
Helal.
Videoya like atmayı ve yorum atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum ve bay bay.
Baybay.